İbrasının ardından tebrik ediyorum. Yeni görevinde başarılar diliyorum. Özellikle ben bir dilek temennimi bu bölüme bıraktım. Trabzon'da biraz önce sevgili başkanımız yapmak. Rize Spor, Yomra Spor, Of Spor, Giresun Spor gibi. Ancak amatör spordan geçmektedir. Ve amatör sporun da özellikle Trabzon'da tesis
İdari ve mali raporların okunup görüşülmesi, denetim kurulu raporunun okunulması, tüzüğün ilgili maddeleri kapsamında hazırlanan bütçelerin okunup görüşülmesi etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Değerli başkanlar, değerli hazırın ve değerli basın mensupları, hanımefendiler, geleceği parlak yürüyüşte katkısı olan ve bugün görevi sona erecek olan tüm eski yöneticileri de tebrik ediyor, kutluyoruz ve yeni yaşamlarında başarılar diliyoruz.
Oluşan 31.10.2021 tarihi itibariyle borç durumumuz şöyledir. Kısa vadeli borç toplamımız 457 milyon 002 bin 151 Türk Lirası. Uzun vadeli borç toplamı 1 milyar 333 milyon 919 bin 364 Türk Lirası. Brüt borç toplamı 1 milyar 790 milyon 921 bin Türk Lirası. Bundan kısa vadeli mevcutlarımız olan 309 milyon 450 bin 267 Türk Lirasını düştüğümüzde net borç toplamımız 1 milyar 481 milyon 471 bin 248 Türk Lirasıdır.
176. sayfası. Aziz Yıldırım'ın savunması. Hani kumpas diyorlar ya. Ulaştırdım ben yurt dışında her eylemde kullandım.
Trabzonspor'umuz şampiyon olacak. Trabzonspor'umuz şampiyon olacak. Bordo mavi bayrağı boğaza asacak, boğaza asacak.
Konuşma fırsatı yakaladığım Divan Genel Kurulu'nda da bunu arz ettim. Mali Genel Kurulu'nda da bunu arz ettim. Geldiğimiz zaman 800 bin euro olan galibiyet primi 3 puan karşılığı bugün maalesef 180 bin eurolara kadar gerilemiş durumda. Bu şartlar altında maalesef planlamış olduğumuz ekonomik programı layıkıyla uygulama şansı bulamadık. Ama şunu da açık olarak ifade edeyim. Türk lirası bazında sadece kur farkı ve faiz giderlerinin üzerine ilave olduğu bir bilançoyla karşı karşıyayız bugün. 3 sene öncesinden kıyaslandığı zaman. Yani belirli ölçüde gerilettik borçlarımızı ama Türk lirası bazında da baktığımız zaman frene bastık ve orada tuttuk. Orada tuttuğumuz bu süreç içerisinde sizlere burada bir söz vermiştik biz yönetime geldiğimiz zaman. Önceliğimiz yürütülebilir bir finansal ekonomik program oluşturmak. Bu doğrultuda bizden 3-4 sene sportif anlamda ciddi bir başarı beklemeyin lütfen. Ekonomisini ve idari yapısını düzeltmeden kulübümüzün sürdürülebilir bir başarıyı hedeflemek iyimserlikten öteye gitmez diye bir ifade kullanmıştım. Ama şunu da söylemiştim. Bu da hiçbir zaman ve hiçbir şekilde zirve yarışının dışında kalacağımız anlamına gelmemeli. Ve bu şekilde algılanmamalı. İşte bu süreç içerisinde, 3 yıllık süreç içerisinde biz o zirve yarışının hep içindeydik. Birinci sene dördüncü, takip eden sene ikinci, geçtiğimiz sezonu dördüncü olarak tamamladık. Bu arada bir Türkiye Kupası ve bir Süper Kupayla da müzemizi zenginleştirdik.
Bugün gelmiş olduğumuz noktada hepimizin malumu takımımız biraz puan farkıyla ligde lider konumunda. Burada hepimize çok büyük sorumluluklar düşüyor. Çok ağır sorumluluk düşüyor. Şampiyonluk şarkıları söylenmeye başlandı. Sakın ha, sakın. %99, 97 Trabzonspor şampiyon algısı yaratılmaya başlandı. Sakın. Şubat ayında şampiyonluk kutlanacağız. Şubat ayı çok soğuk. Bunu Mart'a erteleyelim. Esprisi güzel. İnsan kulağına hoş geliyor. Ama sakın. Ligin son maçı oynanmadan, hakemin son düdüğü bitmeden bu ligde kimin şampiyon olacağı belli olmaz. Herkes konuştu, bir şeyler söyledi. Şimdi Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu söylüyor. Bir, şampiyonluk mücadelesinde olan şu an itibariyle 8 takım var. Arada puan farkı olabilir ama bir şey unutmayalım. 24 maç, 72 puan var. O zaman birileri bana şunu söyleyebilir mi? 72 puanın geride, önümüzde olduğu bir yerde 36 puanla hangi takım şampiyon oluyor? 36 puan kümede bile kalmıyor. İşin gerçeğini ve realitesini göz ardı ettiğimiz zaman, kendi bulunduğumuz konumu göz önüne alıp bizle beraber o mücadeleyi veren rakiplerimizi küçümsediğimiz, yok saydığımız veya onlara saygısızlık yaptığımız zaman sportif anlamda hayatımızın hatasını yaparız ve en ağır bedeli öderiz. Geçmişte bunu bir şekilde bize ödettiler ama Trabzonspor, bugünkü Trabzonspor ve Trabzonspor camiası artık o noktada değil. Modern futbolun, global futbolun, sporun ruhunun, etik ve ahlak kurallarının bütünleştiği bir Trabzonspor'la karşı karşıyalar bugün. Yapmış olduğumuz her mücadelede rakibine saygı gösteren, rakibine saygı duyan, rakibinin konumu ne olursa olsun ama aynı zamanda hem bölgesinde hem Anadolu'da da futbola hizmet etmeyi şiar edinmiş bir kulübün başkanı olarak şunu ifade etmek istiyorum. Şampiyonluk hedefi uzak bir hedef. Tarih 22 Mayıs. Ama Adana Demirspor maçı bugün saat 16'da.
Peşinden Antalyaspor, peşinden Hatayspor ve dediğim gibi geriye kalan 24 maç var. 24 maçın tamamına aynı duygu, aynı ciddiyet, aynı heyecan ve aynı disiplinle oynamadığımız takdirde, arkadaşımız ifade ettiler, güzel bir ifade, evet, Ağrı Dağı'nın tepesi ama tepede rüzgarlar sert eser ve nereden estiği belli olmaz. Lig bitmiştir, Trabzonspor şampiyon, diğerleri. Öncelikle bu ve buna benzer söylemler diğer takımlara yapılan büyük saygısızlıktır. Diğer taraftan da baktığımız zaman Trabzonspor'u erken havaya sokma doğrultusunda yaratılan bir algıdan da başka bir şey değildir. Biz sadece önümüze bakıyoruz. Değerli hocamız Abdullah Avcı'nın da ifade ettiği gibi maç kazandığımız zaman sadece 3 puan kazanıyoruz. Ha, hocam diyor ki 3 puan kazanıyoruz. Ben de diyorum ki 3 puan artı 2 milyon 750 bin lira kazandık bugün. Benimki biraz daha ekonomik bakış açısı. Ama maç maç. Büyük bir takımla oynadığınız, maçı kazandığınız zaman takip eden maçta eğer puan kaybederseniz o maçtan almış olduğunuz puan hiçbir anlam ifade etmez. Bunu hepimiz biliyoruz. Namağlup gidiyoruz. Mağlup da olabiliriz. Onu ben daha önce Divan Genel Kurulu'ndaki konuşmamda da ifade etmiştim. Mağlup da olabiliriz. Puan da kaybedebiliriz. Zaten şöyle bir bakacak olursak geride 76 puan var. Önümüze baktığımız zaman aşağı yukarı 102 puan mı veya 110 puan mı? Ona benzer bir puan hesabı yapıyorum. Yani 100 puan ya da 110 puan alma şansımız yok. Hiçbir takımın yok. Futbol sahada oynandığı sürece hiçbir takımın yok. Dolayısıyla puan kayıpları olacaktır. Allah göstermesin, maç kayıpları da olabilir. O zaman hiçbir şeyi kaybetmiş sayılmayız. Ne zaman ki umudumuzu, heyecanımızı yitirir, mücadeleyi bıraktığınız zaman, mücadele gücünü kaybettiğiniz zaman işte o zaman her şeyinizi kaybedersiniz ki bu noktada hocam da bunu geçtiğimiz hafta ifade etmeye çalıştı. En büyük destekçimiz vefakar Trabzonspor taraftarıdır.